Biz Bayj ve arkadaşlarım bugün Top 10 listemizi oluşturmak için erkek olmanın avantajlarını seçtik konu olarak.
Evet.
Erkek olmak için 10 harika neden. Erkanyavaş var stüdyoda. Lütfen günaydın deyin kendisine. Esin Görür'e de daha kibarca bir
Günaydın.
Merhaba.
günaydın.
<laughs>
Böyle şeye girmeden, iş yerinde tatile girmeden böyle kibarca bir günaydın tatlım, günaydın şirin şey. Nerede durmak gerekiyor?
İstediğin yerde hiç fark etmez.
Bence günaydın'da dursan tamamız yani.
Rahat.
Hiçbir kadın bana bugüne kadar bunu söylemedi biliyor musun?
Ha, okey. <laughs>
Hiç mi korkmuyorsun Esin?
Niye? <laughs> Yok, gözümü kararttım, hiç korkmuyorum.
Gözümü kararttım.
<laughs>
Buyurun Esin Hanım. Zaten Erkan Bey'i bitirdik anladığım kadarıyla.
Galiba.
Beni bitirdik evet.
Şimdi
Karşılıklı mı atışacağız?
Bitirdiniz beni.
bitirdiniz beni. Telefon alma ihtimalimiz var.
Evet.
0212 335 49 99. Erkek olmanın avantajlarından birini bize saymak isterseniz arayabilirsiniz. Buyurun Esin'cim.
Ben diyorum ki kilo aldığınızda insanlar size Teletubbies muamelesi yapmaz. Çünkü zaten göbeksiz erkek balkonsuz ev olmaz.
Bir şey söyleyeceğim.
Derler evet.
Ha.
Kilolu kadın seven çok arkadaşım var desem.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya biz niye o kadar zulüm çekiyoruz o zaman diyetisyenler onlar?
Kilolu kadın sevmeyen adamlarla beraber olmak için. Deli mi ne?
<laughs> Ben şöyle bir kişi tanıdım hayatımda.
Valla.
Gerçekten bir arkadaşım vardı gerçekten.
Yani ben özellikle böyle 50 kilonun altında çıtı pıtı kadınlardan hoşlanıyorum. Benim de zevkim bu.
Seninki skinny böyle şey incecik sapzayıf. Ya sen mesela bana şişko diyorsun.
Bana zayıf gelmiyorlar biliyor musunuz? Ben sanki empatik anoreksiyalı gibiyim.
<laughs> Olabilir.
Gerçekten bana hep zayıf görünüyorlar. Bana pardon hep şişman görünüyorlar.
Çok ilginç gerçekten.
Enteresan. Ama bir arkadaşım vardı mesela. Kadın dediğinin kocaman poposu olacak. Manyak abi, ne yapıyorsun koca? Tamam eyvallah seviyor olabilirsin de bu kadar hınçla anlatmana gerek yok. Peki.
<laughs> İçerlemiş. <laughs>
<laughs> Bir patlamalar var adamda ya.
Evet, siniri bozulmuş.
Gelinlik 28 bin lira, damatlık 1000 lira. Kötü haber, ikisini de biz alıyoruz.
Değil öyle. Damatlı kız tarafı alır, kız alır.
Öyle mi?
Evet, gelinliği erkek alır ve ayrıca gelinliği nereden aldın diye de sorarlar adama.
Benim karımın ailesine sormam gereken birkaç soru var o zaman.
<laughs> Bence de.
<laughs> Telefonda kim var bir bakalım. Alo, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, adınız ne?
İpek ben, Ankara'dan arıyorum.
İpek. Ankara'dan İpek, hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk.
İlk defa bir bayan arıyor bugün bu arada. Kadın değil, bayan.
İki.
Ha?
İkinci.
Evet, aslında ben az önce de aradım, bir Ben sizi bir 10 dakika kadar telefondan dinledim yayını.
Aa, ikinci kez. Ya kusura bakma, bir takım yayın kuralları yüzünden bazen şarkı çalmamız gereken yerler var.
Kısmet ikinci defa düşürebildim. <laughs>
Sabit oralar, reklamı girmemiz gereken yer. Onun için öyle oldu. Çok özür diliyoruz.
Ya, okey, buradan dinlemek de zevkliydi.
Bir erkeğin bakış açısıyla baktığın zaman erkek olmanın ne gibi bir avantajını görüyorsun İpek?
Valla benim şu anda aklıma gelen şöyle bir avantaj var. Mesela bir tatil planladığınız zaman hadi gidelim mi gidelim deyip 5 dakika sonra yola çıkabilirsiniz. Bayanlarda <laughs> tatilleri maalesef özel zamanlarımıza göre uydurmak durumunda kalıyoruz.
Evet.
Onu bırak, ağdacıdan randevu alınacak.
Oo.
Geçen senenin bikinisini giyecek halin yok.
Evet.
Ezik değilsin, gidip bikini alacaksın yeni.
Bir sürü plan
<laughs>
Aynen.
program.
Moda değişiyor. Havlum.
Evet.
Havlum eskidi mi?
Saç bakım ürünleri, makyaj çantan hazır mı falan filan bir sürü.
Yani
Vallahi.
tabii tabii bir de yaz geldi mi yok bikini giyecek, zayıflanacak falan. <laughs> Bitmiyor ki
Ya,
Of, bir sürü iş var İpek, bir
bizde dert.
bu İpek, Esin, bir şey söyleyeceğim.
sürü iş var, yaz geldi.
Biz burada erkek olmanın avantajlarını mı, kadın olmanın dezavantajlarını mı konuşuyoruz?
<laughs> İşte düşün.
<laughs>
<laughs>
Erkek olmanın avantajı bunu yaşamamak oluyor zannedersem.
Yaşamamak oluyor. İpek, aradığın için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol.
Rica ederim. Hoşçakalın.
Bye. Kimde kalmıştı?
Fark etmez. Söyleyeyim mi?
Gelinliği söylemiştim galiba ben sana.
Evet.
Evet peki.
Her günün medyanın her alanında kadın kalçası görerek geçirmek durumundasındır ve bir erkeksen bunu anlamlandırmaya çalışmazsın.
Evet, sen anlamlandırmaya çalışıyor musun?
Evet, niye ki? Ya bunun niye ki?
Yorma kendini Esin ya.
Hala mı? Bıkmadılar mı? Ne kadar farklı ki? Kaç sene oldu? Geçmedi mi modası falan gibi bir sürü sorun var kafamda.
<laughs> Bazı şeylerin modası geçmez.
Ve böyle hala bıkmadılar galiba. İlk kez görüyorlar galiba falan gibi sorunsal.
Tabii tabii. Manşete taşıyanlar var ya.
<laughs> Düşün hala.
Eskiden 3. sayfadaydı, şimdi manşet ya.
Free kick falan. Abi free kick mi? Ne ki? Yani saçma değil mi? Sevgilin yok mu? Çok çok anlamsız geliyor bana bunlar. O yüzden erkekler bunu anlamlandırmaya çalışmıyordur eminim.
Ha eyvallah tabii. Birçok dengeyi göz önüne alarak düşünüyorsun sen.
<laughs>
Her zaman tek bir ruh hali.
Evet, sıramdaki oydu.
Vallaha.
Evet, hormonlar stabildir. Vücut hiçbir zaman değişmez ve gerçekten duygu durumun sabittir.
Bu yüzdendir ki birçok kadın bana şey demiştir. Tanıştığım günkü öküzsün.
<laughs>
Çünkü değişmiyorum.
Aynıyım, değişmeyeceğim.
Mood yok, mood yok.
<laughs>
Adam aynı.
Son bir tane daha var, onu da söyleyeyim mi?
Hadi söyle peki.
Skor tutarsın ve kimse hak etmene rağmen sana deli manyak muamelesi yapmaz.
<laughs> Gerçekten öyle.
Gerçekten yapmıyorlar bunu.
<laughs> Bu benim bir iki ya A'da yok bir tanesi.
Kaldı mı sende? <laughs> Onu söyledik.
<laughs> Tabii ondan daha büyük bir avantaj olamaz. Özgürce geğirebilirsiniz erkek olduğun zaman. Ha bunu yapan kadın da vardır, adamsın diyorum.
<laughs> Özgürce geğiremezsin. Kabul etmiyorum.
Niye?
Geğirmemelisin.
Memelisin, memelisin.
<laughs>
<laughs> Ben Bayce bir memeli türüyüm. Kadın tamiratı için iki malzemeye ihtiyacınız var. Çiçek ve çikolata.
Ne güzel, evet, çok çok kolay.
Kolay değil mi? Erkeği nasıl tamir edeceksin?
Kendi halinde bırakacaksın.
En iyi kalite bir matkap al. Bak bunu da bir yere yaz.
<laughs> Beni desin diye.
Kimse söylemez sana.
<laughs>
<laughs> Elektrikli tornavida da olabilir ama büyük setiyle beraber.
Tamam.
Tamam.
Tamam, anlaştık.
Ve ucuzdan halledersin.
Temiz.
Bugün iyi bir çiçek yaptırmak ateş pahası.
Doğru söylüyorsun, haklısın.
Üstelik soluyor. Tornavida evladiyelik.
<laughs> Senelik.
<laughs>
Capital Radio.